Bizi izleyen herkesin şunun farkına varması lazım. Bugünkü hayatımız bir yıl önceki hayalimizdi. Bugünkü hayatımız bir yıl önceki hayalimizdi. Bugünkü hayalimiz de bir yıl sonraki yaşantımız olacak. O zaman kendimize şunu sormamız lazım. Neyin hayalini kuruyoruz? Çünkü bir yıl sonra bu olacak.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Enes, sen nasılsın?
Çok iyiyim ben de. Bugün zihnimizi zorlayacak, belki de kolaylaştıracak bir konuyla beraberiz. Zihnimizin gücüyle gerçekliğimizi şekillendirebilir miyiz? Bu merak ettiğim bir soru aynı zamanda. Çünkü çok yerde görüyoruz işte düşünün, imajine edin, işte inanırsanız olur gibi kavramları ve her şey aslında zihnimizde bitiyor günün sonunda. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Gerçekten böyle bir şey var Enes. Yani şöyle söyleyeyim sana. Bir mimar bir binayı yapmadan önce zihninde onu canlandırıyor. Daha sonra kağıda döküyor. Sonra bitmiş halini hayal ediyor ve dolayısıyla bunu gerçekleştiriyor. Biz de böyleyiz aslında. Hani düşündüğümüz şeye dönüşüyoruz, tamam mı? Düşündüğümüz neyse o oluyoruz. Hani aklımıza gelen başımıza geliyor ya, korktuğumuz başımıza geliyor ya. Bazen diyoruz ya, keşke başka bir şey düşünseydim dediğimiz yer aslında zihnimizin bizden aldığı komutu hayata geçirmesi.
Hocam yani aslında bir bunu farkında olmadan yapmak var, bir de bilinçli olarak yapabilmek var. Biz e, düşüncelerimizi farkında ve bilinçli bir şekilde gerçeğimize nasıl dönüştürürüz?
Öncelikle ne istediğimizi bilmemiz lazım. Bunu bir yazmamız lazım. Örnek veriyorum, ben Fırat iki bin yirmi beş yılında şunların, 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 şunların gerçekleşmesini seçiyorum diye kendimize bir akış hazırlamamız lazım. Daha sonra bu istediğimiz şeyi gerçekleştireceğimize olan inancımızı tam hale getirmemiz lazım. Çünkü nereden bakarsan bak, Kur'an'a bakarsan inanırsanız muhakkak üstün olan sizlersiniz der. Kişisel gelişime baktığınızda inanmak başarmanın yarısıdır der. Eğer ben o hayal, hani yazdığım şeyleri gerçekleştireceğime olan inancım zayıfsa, bunu kaybettiysem bunun gerçekleşme ihtimali zaten yok. Yazdım, inandım. Bu defa bunu zihnimde canlandırmaya başlamam lazım. O hayalimde kurduğum şeyi, evse evi, arabaysa arabayı, aldığımı, gezdiğimi, evimde oturduğumu, kaporasını verdiğimi, onunla seyahat ettiğimi, sağlıksa sağlığımı, bir ilişki ise ilişkimi zihnimde canlandırıp geleceği tasarlama dediğimiz, geleceği oluşturma, yaratma dediğimiz şeyi yapmamız lazım. Eğer bunu gerçekleştirmezsek, sadece ben istiyorum dersem başkalarının gerçekleştirdiği şeylere bakıp vay be neler yapmışlar demekten geri kalamam.
Hocam burada aslında ne kadar detaya inip şekillendirirsek gerçekleşme ihtimali o kadar artıyor mu? Yani bu aslında inanmakla değil. Yani Dışarıda dizi izlerken bile çok basit bir sahne gördüğümüzde ona karşı, onun gerçeklik algısına karşı inancımız böyle çok zayıf kalabiliyor ama böyle çok iyi kurgulanmış bir şey izlediğimizde bizi içine alıp götürüyor, gerçekmiş gibi hissediyoruz. Bu aynı şey zihnimizdeki o düşüncelerimiz için de geçerli mi?
Kesinlikle geçerli. Şöyle bir şey düşün. Birisi bir arabanın fotoğrafına bakıyor. Vay, araba çok güzel, bu benim diyor. Bir tanesi arabayı kullandığını hayal ediyor. Bir tanesi arabasını kullanıyor, arabasını yıkıyor, içine parfüm sıkıyor, çocuklarıyla alışverişe gidiyor, bir sürü eşyası alıyor, arabasına takıyor. Sonra yolda giderken örnek veriyorum bir çukurun içine girdiğini hissediyor, otoparka yanaştığını hayal ediyor, birisi yanından geçiyor. Sence hangisi gerçekliğe daha yakın?
Bunu detaylı bir şekilde düşünen.
Kesinlikle o arabanın rengi, kokusu, dokusu, akşam araba kullanırken verdiği haz, o sıfır arabanın kokusunu almak, benzinliğe gidip benzin almak, o benzine de ne kadar zam gelmiş örnek veriyorum demek, o arabayı canlı kılar. Dolayısıyla gerçekleşme ihtimali çok daha artar.
Aslında şimdi aklıma geldi hocam. Daha önce de bir videomuzda şey demiştiniz, yani o arabayı sadece hayal etmeyin. Onunla nereye gittiğinizi, hangi müzikleri o arabada dinlediğinizi, kimle vakit geçirdiğinizi de tasavvur edin demiştiniz. Gerçekten bunun etkisi büyük. E, şunu da sormak istiyorum. Hani ilk girişte şey dediniz ya, işte düşündüğün başına gelir, dikkat et. Aslında burası hep negatif konular için söyleniyor genelde. Çünkü negatif şeyleri de düşündüğümüzde onlar da başımıza gelebiliyor. Her zaman olumlu şeyler olmuyor. Bu negatif düşünceleri olumlu düşünceleri nasıl çevirebiliriz? Bunun için yöntemler var mı?
Şöyle çok iyi bir noktadasın. İnsanlar pozitif şeyleri düşünmeyi, örnek veriyorum bir başarabiliyorsa negatif düşünmeyi on başarabiliyor. Pozitif düşündüğü şeyin içinde bile negatife giriyor. Örnek veriyorum araba alacağım, buna bineceğim diyor. Sonra diyor ki ya ekonomi kötüye giderse, ya işten çıkartılırsam. Sonra tekrar hayal kurmaya başlıyor. Sonra diyor ki ya işte başıma böyle bir şey gelirse. İnsanlar daha hayalini kurdukları şeyin hayalini kuramıyorlar. Dolayısıyla bunun olmaması için saf ve temiz duygularla bunu yaşıyor olmak lazım. Bunun en güzel yolu da imajinasyon yaparak bunu gerçekleşmektir. Olumsuz bir duygu geldiğinde bu duyguyu iptal ediyorum demek lazım. Olumsuz bir düşünce geldiğinde bu olumsuz düşünceyi iptal ediyorum demek lazım. Ve hemen yerine yeni duyguyu koymak lazım. Yeni düşünceyi koymak lazım. Şöyle söyleyeyim. Sen aklına gelen olumsuz bir duyguyu iptal ediyorum dediğinde belki on dakika sonra tekrar gelir. Ama bunu tekrar iptal ediyorum dediğinde on beş dakika sonra gelir. Ben bu duyguyu iptal ediyorum bu düşünceyi dediğinde bir saat sonra gelir. Tekrar iptal ediyorum dediğinde belki üç gün sonra gelir. İptal ede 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 bir gün bu duygu kimsenin aklına gelmez. Düşünce de gelmez.
O zaman hocam hayallerimize ulaşmak için aslında düşünce şeklimizi de gücümüzü de geliştirmemiz gerekiyor. Geçenlerde sosyal medyada video denk geldim. Bir tane hanımefendi şey diyor, zihin körlüğü diye bir şey varmış. Mesela siz nasıl gözünüzü kapatıp bir şey hayal ediyorsunuz, canlanıyor etrafınızda ya da odanızı düşünüyorsunuz, görüyorsunuz. Ben gözümü kapattığımda simsiyah görüyorum. O odamın içindeki Masayı, dolabı sayıklıyorum ama gözümün önünde canlanmıyor diyor. Şimdi böyle insanlar da var. Bu aşılabilir bir şey mi?
Şöyle bak, insanlar işitsel, görsel ya da dokunsal temsil sistemine sahip olabilir. Ama aynı zamanda bir insanın kullanmış olduğu diş macunları, florüre maruz kalmak, kötü beslenmek üçüncü gözü, yani imajinasyon yaptığımız üçüncü gözü epifiz bezini kapatmış ya da köreltmiş olabilir. Temsil sisteminden kaynaklı da imajinasyon yapamıyor olabilir ama üçüncü gözü zarar gördüğü ya da kapandığı için de imajinasyon yapamıyor olabilir. Ama insan işitsel, görsel, dokunsalsa, bu kişi görsel değilse o zaman gidecek o arabaya dokunacak, o arabaya binecek, o arabayı al, almaya gittiği yere, yani neyse arabayı alacağı marka, gidecek orada e, arabaya oturacak, ona dokunacak, tamam mı? Ya da eğer ki işitsel birisi ise anlatacak kendine, bir hikaye anlatır gibi anlatacak kendine. Eğer üçüncü gözünde problem varsa o zaman temiz beslenmeye dönecek, florürlü diş macunlarını bırakacak, bilinçaltının daha aktif olabilmesini sağlayacak eylemlerde bulunacak.
Hocam peki bu bilinçaltındaki inançlarımız bizim günlük hayatımız, yani gelecekten bahsediyoruz ama bugünümüzde de etkisi var mı, şekillendirir mi?
Bak Enes, sen bunu çok iyi biliyorsun. Ben birçok fenomenin danışmanlığını yapıyorum. Yani aynı zamanda birçok işte ünlü karakterin ya da siyasetçinin danışmanlığını ya da iş adamlarının danışmanlığını yapıyorum. Ama bir fenomeni göz önüne alalım. Ya yeni fenomen olmak isteyen ya da işte farklı birini göz önüne alalım. Bu, bu insanlar eğer çekeceği videonun ya da yapacağı şarkının ya da çekeceği filmin vizyonda başarısız ya da izlenme oranının düşük olacağını düşünmeye başladığı an itibariyle bedeninde yaymış olduğu frekansla, enerjiyle zaten bunun olmasını sağlıyorlar, tamam mı? Ama ona tam manasıyla inandıklarında, gözlerinde canlandıklarında, yaydıkları frekansla beraber geleceklerini en güzel şekilde inşa ettiklerinde, bunu onlarca defa tekrar ettiklerinde bu filmi seyretmek durumundalar. Aslında buradaki püf nokta şu: biz her gün zihnimizde hangi filmi seyrediyoruz, tamam mı? Bugün seyrettiğimiz zihnimizdeki film, yaptığımız kurgu yarın bizim gerçekliğimiz olacak. Eğer izlediğimiz filmi beğenmiyorsak hemen kanal değiştirmemiz lazım.
Hocam peki yeni kitabınız Islık yayınlandı ve orada da bir süreci anlatıyorsunuz. Siz o süreç içerisinde bu yöntemi kullandınız mı?
Tabii ki milyonlarca kere kullandım. Yani şöyle söyleyeyim, büyük adada kaldığım ve hani ana karaya geçmemin yasak olduğu dönemde ki hani bana git bir dağ yerine yerleş, orada yaşa dendi. Ama ben oradayken kurduğum hayalde e, ana karaya geçtiğimi, bir sitede yaşadığımı, sitenin içinde açık havuzu, kapalı havuzu, tenis kortları vesaire her şeyin olduğunu, fitness salonunun olduğunu, altmış sekiz kiloya düşmüştüm. seksen iki kiloya geldiğimi, güzel bir bedene sahip olduğumu, Vapura binebildiğimi, metroya binebildiğimi, bunlar hep yasaktı. Uçağa binebildiğimi, araba kullanabildiğimi, bu da yasaktı. Hep zihnimde bunları canlandırdım. Bugün o sitede oturuyorum. Bugün seksen bir nokta sekiz kiloyum. Bugün o arabayı kullanıyorum, uçağa biniyorum, metroya biniyorum, her şeyi gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla o kurduğum, bir yıl önce kurduğum hayali bugün yaşıyorum Enes.
Hocam o zaman size düşündüğümüz şeye dönüşürüz sorusu doğru mu demeyeceğim çünkü karşımda duruyorsunuz zaten bunun tüm cevabıyla. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Yine açıklayıcı ve bilgi verici bir video oldu. Sağ olun.
Ben de şöyle kapatmak istiyorum yayını. Ee, bizi izleyen herkesin şunun farkına varması lazım. Bugünkü hayatımız bir yıl önceki hayalimizdi. Bugünkü hayatımız bir yıl önceki hayalimizdi. Bugünkü hayalimiz de bir yıl sonraki yaşantımız olacak. O zaman kendimize şunu sormamız lazım. Neyin hayalini kuruyoruz? Çünkü bir yıl sonra bu olacak. O zaman yayını böyle bitiriyor olalım. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşüyor olacağız.